Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugün sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çellikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Mihre Çelikol kendi Instagram hesabında evinden yeni görüntülerini paylaşım yaptı. Yapılan bu görüntüleri ben de kendi videomda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.